Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sürekli olarak internette gördüğüm e, o böyle hamur hamurlardan yapacağız. Yani hamur değil de ne olduğunu anlarsınız birazdan. Kısa bir video olacak. Zaten büyük ihtimalle short videolarını atabilirim bu videoyu. Belki. E, malzemelerimiz e, oje. Bu marka olmak zorunda değil. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Sonra hamur. Hamura ihtiyacımız olacak. Kürdan o kadar gerekli değil ama ben elimi bulaştırmamak için kürdan istedim. Şimdi ilk önce benim hamurum şu anda yup yumuşak. O yüzden ben yumuşatmayacağım ama hamurunuz sertse hamurunuzu yumuşatın. Bu arada ben bunu daha önce denedim ve oldu. Hatta içindeki oje gitmediği için böyle birazcık şey kaldı. Yani oje, pardon, hamurunuzda böyle sim gibi şeyler kalmasını istemiyorsanız yapmayın. Ee, şunu şöyle bir yere sabitlesem iyi olacak. Evet, ben ojemi açtım. Şöyle alıyorum. Sürmeye başlıyorum. Ojeyi böyle hamurun üstüne sürüyoruz. Ben sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu şimdi boyadım. Yani o kadar böyle çok ince sürmeyin ama o kadar da çok sürmenize gerek yok. Zaten fırçayı bandırdığınızda geliyor. Bakın o kadar çok harcamadım. Zaten hiç harcamadım gibi gözüküyor ama e, böyle neredeyse çikolata gibi gözüküyor. Gerçekten yiyesim var şu an. E, şimdi bunu isterseniz buzlukta bekletebilirsiniz ama ben buzlukta bekletmeyi tercih etmiyorum. Ben öylesine bir yere koyup bekleteceğim. E, ve sonucunu da isterseniz atarım. Eğer on like geldiği an sonucunu atacağım. Görüşmek üzere.